Hocam e, şimdi yine ben güncel sorulardan sormak istiyorum size inşallah. E, yani kurban hangi günlerde kesilir ve ayrıca e, hani borçla veya kredi kartıyla e, kurban mümkün müdür? Yani bunu açıklayabilir misiniz?
Evet. Tabi hangi günlerden kesilir dediğimiz zaman e, Peygamber Efendimizin o sürecini anlattığımızda da orada de, değinmiştik. Dolayısıyla bir insan bayram namazını kılmadan evvel, velev ki sabah namazını da kılmış dahi olsa kurbanı kesemez. Ta ki bayram namazı selamla başlayan veya e, hutbeyle başlayan selamla bittiği andan itibaren artık kurbanlar kesilir. Eğer bundan önce kesilirse ne olur? Efendimizin dediği gibi bir kurban söz konusu olmaz. Sadece evine et götüren bir sadaka ameli işlemiş olur. Yani sadece insanlara dağıtırsa sadaka ecrini alır, bir kurban ecrini almaz. Sadece evine et götürür. Kasaptan almış olduğu bir evi götürür, eti götürür diye söylüyor. Dolayısıyla ne zaman kesilir? Ee, birinci günü başlar, bayram namazından sonra hemen başlar ta ki ikindi namaz güneş batana kadar arkadaşlar. Güneş batana kadar kesebilir. Birinci gün kesebilir, ikinci gün kesebilir, üçüncü gün kesebilir, dördüncü gün kesebilir. Dördüncü gün akşam e, güneş batmadan evvel keser. Battıktan sonra keser mi? Keser ama evine et götürür. <laughs> Anladık mı? S- sınır o şekildedir arkadaşlar. Gece keser mi? Gece de kesebilir. Gece gündüz fark etmez. Zaten bugün e, Mescid-i Haram'da, e, orada Mina'da, e, Menasip denilen o bölgede e, insanlar e, kurbanlarını gece de kesiyorlar. E, ışıklandırma sistemi varsa insan kendi elini kesecek derecede bir karanlık söz konusu değilse, e, aydınlatıyorsa gece de kesilebilir, gündüz de kesiliyor zaten, bir sıkıntı yok. İkinci soru sanki şey miydi?
Yine borç ve kredi kartıyla kurban mümkün müdür hocam?
Evet. Tabii borç noktasında bugün <laughs> herkesin tabiri caizse hayatı bir borç süreci içerisinde. Bu ayrı bir konu ama e, Müslümanların özellikle bu kadar borçların altına girmemesi gerekiyor. Her bir ibadette artık bu ahlak haline gelirse haccı da taksitle, kurbanı da taksitle artık peşin çalışmaz bir hale geliyoruz. Öldükten sonra da taksitleri artık kim ödeyecek? Allahu alem. Bu noktada e, insan borçla veya taksitle bir kurban ödeme e, gücü varsa, eğer ödeyebilecek, ileriki tarihte aldığı parayı ödeyebilecek bir e, öngörüsü varsa bunu kesebilir. Ama böyle bir öngörüsü yoksa kesmez. Hatta borcu varsa, yani acil ödemesi gereken anlık borcunu ödemeden bir kurban kesmesi de doğru değil.